Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün konuşacağımız konu 26 yaşındaki bir abimiz. Emre isimli gördüğünüz bu genç Adana'da yaşıyor. İstanbul Üniversitesi Fizik bölümünden mezun olan bu genç üniversite yıllarında bir kızla tanışıp uzun bir ilişki sürdürüyor. 4 yıllık üniversite hayatının ardından yollara ayrılıyor. Emre doğup büyüdüğü şehre yani Adana'ya ailesinin yanına gidiyor. Tabi araya mesafeler girince aralarında sık sık tartışmalar meydana geliyor ve araları açılıyor. Bunca şeyin üstüne kız dil eğitimi görmek için yurt dışına çıkıyor ve Emre bunu kaldıramayıp ailesinin ısrarı sonucunda psikolojik tedavi görmeye başlıyor. Uzun süreli tedavinin sonucunda kendini odaya kapatıyor ve günlerce odadan çıkmıyor. Annesi ise bu süreçte her sabah onun yanına geliyor. Emre annesinin her gün odasına gireceğini zaten bildiği ve kendini öldürmekten korktuğu için kapıya makara ile bir düzenek hazırlıyor. Ardından kurduğu düzeneğin karşısına geçiyor. Düzenek öyle bir düzenek ki korku filmlerini aratmayacak cinsten. Kapı aralandığı gibi saçmalar çocuğun kafasını isabet ediyor. Bu konu bana daha önce okuduğum bir kitabı anımsattı. Kitabın adı ise Bir Ceza Avukatının Anılarıydı. Hatta size biraz kitabın özetini geçeyim. Hikayenin başrolünde evli bir çift var. Kadının kocası Almanya'ya çalışmaya gidiyor ve oradaki izin gününde bir kadınla tanışıyor. Eşinin yanına gelirken de kadını getiriyor. Eşine veda için geldiğini ve Almanya'ya geri döneceğini söylüyor. Yaklaşık birkaç saat sonra eşiyle tamamen vedalaşmak için yanına gidiyor. Karısı aynı Emre gibi bir düzenek kurmuş. Kapıyı açtan silah patlıyor ve karısını isabet ediyor. Emre nasıl annesine kendini öldürttüyse kadın da kendini eşini öldürtüyor. Ben bu okuduğum kitaptaki kadına hak vermiştim fakat Emre'ye veremiyorum. O bu yaptığı plan ile kendini değil aynı zamanda annesini de öldürdü. Yaşadığı intihar dürtüsünü anlarım ama bunu bir masuma hele de bir anneye alet etmesini anlayamıyorum. O kadının zaten yaşayabileceğini düşünmüyorum. Kadın ya psikolojisi bozulur ya da kahrından ölür. Kendi çocuğunu bilerek olmasa da kendi elleriyle öldürdü. Gözünün önünde o çocuk can verdi. Bir evlat annesine bunu nasıl yapabilir yani? Tamam, psikolojisi normal değildi belki ama bunu yapması gereken en son kişi annesiydi. Gerçekten hiçbir anne bunu hak etmez. O kadın kapıyı açtığı ilk birkaç dakika olanlara anlam bile verememiştir ki. Zaten o an ne olduğunu mu anlamaya çalışacak, yardım mı çağıracak yoksa onun yaşayıp yaşamadığına mı bakacak? Olaya nereden bakarsak bakalım bu annesine yapılmış çok büyük bir haksızlık. Bir kız davasına kendi canına son vermek istemek ve bu ölümün annesinin eliyle olmasını sağlaması gerçekten çok üzücü bir durum. Ama yapacak bir şey yok. Annesinin acısı eminim ki hiçbir zaman dinmeyecektir. Kardeşimize Allah'tan rahmet, ailesine de sabır diliyorum. Umarım videoyu buraya kadar izlemişsinizdir. Buraya kadar izleyen arkadaşlar için aşağıdan abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.